TRT Podcasting yayınına hoş geldiniz.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil.
Kuyu bahçenin bitip kumsalın başladığı yerdeydi. Kalın ciltli kitap büyüklüğünde taşlarla örülmüştü çevresi. Bu taşların üstüne oturup çakıl taşları atardık içine. Karanlığın içinde yitip gitmelerini kulağımızı o serin yosun kokulu boşluğa yaslayarak dinlerdik. Çok derindi. Orada yerdik cebimize doldurduğumuz erikleri. 30 yıl sonra bir Ağustos gecesi orada kuyunun yanında sevişmiştik. Kekik kokuları, bir soprano saksafon. 40 yıl sonra 50 yaşına girdiğim gün, seni yitirdiğim gün gencecik bir tüy gibi bıraktım kendimi kuyuya sevgilim, salınarak. Hiçbir yere değmeden indim kuyunun dibine. Kuyu derin, su sığdı. Belime geliyordu ve sensiz bu kuyunun dibinde bir metre derinlikte bir suyun içinde dikiliyordum işte gece yarısı. Yukarıda, çok yukarılarda lacivert bir yuvarlağın içinden belli belirsiz görüyordum gece bulutlarının geçişini. Ceketimin cebinden tabakamı çıkardım. Sigaralar kuru, çakmağın ıslaktı sevgilim. Yine de bir sigara koydum dudaklarımın arasına. Sonra sevgilim, sol elimle okşayarak o siyah suyun yüzüne şarkımızı söyledim uzun uzun.
Merhaba sevgili dinleyiciler, TRT Ankara Radyosu'ndan Canlar Ölesi Değil diyerek sesleniyoruz sizlere bir kez daha. Sizlerle paylaştığımız kısa alıntı, verimli yazarlığının doruğundayken genç denecek yaşta kaybettiğimiz usta yazar Mehmet Baydur'a ait ve Kuyu adını taşıyor. 50 yıllık ömrüne Türk tiyatro yazarlığı tarihinde çığır açan 20'den fazla tiyatro oyununu, sinema yazılarını, denemeleri ve gözün kahverengi suyundan yansıyan hikayelerini sığdıran Mehmet Baydur'u anıyoruz bugün. Canlar Ölesi Değil'e 83. kez hoş geldiniz.
Mehmet Baydur, 9 Ağustos 1951 tarihinde Ankara'da dünyaya gelir. İlk ve orta öğrenimini Ankara'da tamamladıktan sonra sosyoloji eğitimi almak üzere İngiltere'ye gider Mehmet Baydur.
Lise yıllarında kendi deyimiyle aşık olunca herkeste olduğu gibi şiirle başlayan yazı hayatı üniversite öğrenciliğinde Mehmet Baydur'u adeta rehin alır. Mehmet Baydur, Sait Faik'in unutulmaz hikaye karakteri gibi yazmasam çıldıracaktım cümlesi minvalince akademik hayata ve alacağı diplomaya aldırmayarak İngiltere'deki eğitimini yarıda bırakarak yurda döner.
Türkiye günlerinde 20'li yaşlarını sürmekte olan Mehmet Baydur kısa hikayeler yazmaya başlar. Yıllar sonra yazarlıkla ilgili bir soruya verdiği cevap, onun yazının asıl tamamlayıcı unsuru olan okuma eylemini nasıl önemsediğini gösterir. Üzerinde uzun uzun düşünmeye değecek şekilde şunları der Mehmet Baydur.
Biliyor musunuz, ben okur olmayı yeğledim hep, yazar olmaya. İyi yazarlar tanımıştım ama dört başı bayındır bir okur çok azdı. Çok da zordu öyle olmak. Bazen özellikle bazı ülkelerde yazı yazmaktan daha zordu iyi okur olmak. Yazdığım her şey başka kitaplar üstüne kurulu. Kimi yazarlar gibi orijinal olamadım bir türlü. Bu durum belli belirsiz bir haz veriyor bana. İyi bir okur olmanın hazzı.
Edebiyatla birlikte bir tutku daha belirir Mehmet Baydur'un yaşamında o yıllarda: tiyatro. 60'lı yıllarda Ankara Sanat Tiyatrosu'yla sevdalandım tiyatroya. Ast Dünya Tiyatrosu'nun, Türk Tiyatrosu'nun olağanüstü örneklerini birbiri ardına bütün olanaksızlıklara rağmen en yetkin biçimde sunuyordu seyircisine. Beckett, Sermet Çağan, Gorki, Orhan Kemal ve daha niceleri. Ankara Sanat Tiyatrosu, Ankara Bozkırı'nda ülke tiyatrosunu hallaç pamuğu gibi atıyordu. Bence kısa sürdü o dönem. Ama tiyatro virüsü girmişti kanıma bir kere diyerek kendisine asıl başarıyı getiren tiyatro yazarlığına nasıl adım adım yaklaştığını da anlatmıştır Mehmet Baydur.
Mehmet Baydur ilk oyunu olan Limon'u 1982 yılında Ankara'da yazar. Baydur'un edebiyat çevrelerinden tanıdığı ve ölümüne kadar dostluğunu sürdürüp sevgi ve saygıyla mektuplaştığı Adalet Ağaoğlu, Limon isimli oyunu yılların tiyatrocusu Müşfik Kenter'e okutur.
Bu genç yazarın alışılmamış derinlikteki güçlü oyunu Müşfik Kenter'i de heyecanlandırır. Limon, 1984 yılında Müşfik Kenter tarafından sahnelenir ve hem yazarına hem yönetmenine ödül getirir. Mehmet Baydur, Müşfik abi olmasaydı ben oyun yazarı olmayacaktım diyerek ülkemizde Türk oyun yazarı yetişmesi konusunda ustaların teşvik ve desteğinin bugün bile nedenli önemli olduğunu vurgulamıştır aslında ta o günlerden.
Limon, Mehmet Baydur'un ileride nasıl bir tiyatro dünyası ve tiyatro dili yaratacağının ilk işaretlerini veren oyunu olur. Oyunun hemen başında yer alan teşekkür yazısı, Baydur'un yazdığı metnin onlarca farklı biçimde okunabileceğine veya sahnelenebileceğine dair ipuçlarını da taşır. İçten bir vefa duygusuyla yazılan teşekkür yazısında, Aşık Veysel'in sazına yazdığı "Ben bir insanoğlu, sen bir dut dalı, ben babamı, sen ustanı unutma" şiirindeki gibi şunları demiştir Mehmet Baydur.
Limon'un yazılmasında yardımlarını esirgemeyen Emo, Suat Nazif, Oğuz Atay, Nebi, Nafi, Nietzsche, Milan Kundera, Robert Stevenson, Karloff, Domenico Modugno, John Berger, Vincent van Gogh, Ömer Kırşan, Cervantes, Orhan Veli, Kemal Tahir, Metin Ant, Marlon Brando, Melike Baydur, Çetin Altan, Aziz Nesin, Avni Anıl, William Shakespeare, Duke Ellington, Claude Bolling, Charlie Parker ve Harold Pinter'a teşekkür ederim. Onların ve diğerlerinin yapıtları olmasaydı Limon oyunu da olmazdı.
Bu samimi sesleniş Mehmet Baydur'un tiyatro ile gerçeklik arasında gördüğü ilişkiyi anlamamıza da yardımcı olur aslında. Baydur sanat eserlerinde insanın dünyasını zamandan bağımsız, dondurulmuş bir kesit gibi ele alır. Sanki sanat eserinin sunduğu gerçekliğin beş duyuyla elde edilenden daha gerçek olduğunu ortaya koyar gibidir. Mehmet Baydur, hayatın akışı içinde göze çarpan ve birçok insana normal gelen şeylerin aslında insanın tabiatına o kadar da uygun olmayabileceğini gösterir oyunlarında. Kendisine yöneltilen uyumsuz tiyatro yazarı olma eleştirisine de ben uyumsuz tiyatro yazmıyorum, hayat zaten uyumsuz, ben gördüklerimi yazıyorum diyerek cevap verir Mehmet Baydur.
Mehmet Baydur'un oyunları alışılmış bir kurguya dayanmaz. Olayların belirli bir başlangıcı yoktur. Neden sonuç ilişkilerine dayanarak ilerleyen bir ana öykü ve bunu destekleyen yan öyküler kullanmayı da tercih etmez Baydur. Her bir renkli olan oyun kişilerini yazarken insanların birbiriyle çelişen birçok özelliği aynı anda ruh ve bedenlerinde barındırabileceğini hiç aklından çıkarmamıştır Mehmet Baydur. Bu yüzden Baydur'un oyunlarında sürreal yani gerçeküstü bir hava egemendir. Gerçeklikten kopmakla gerçekliğe yukarıdan bakmak arasındaki ince çizgi üzerinde ustaca hem de çok ustaca kalem oynatmıştır Mehmet Baydur.
Mehmet Baydur, 1980'li yılların başında oyun yazarlığını da etkileyecek bir karar alır. Dışişleri Bakanlığı'nda görevli olan, sonradan adının başına Büyükelçi sıfatının da ekleneceği Sina Baydur'la evlenir. Sina Hanım'ın üstlendiği yurtdışı görevleri dolayısıyla Nairobi, Paris, Madrid, Virginia gibi farklı şehirler ve ülkelerde yaşama şansı bulur Sina Mehmet Baydur çifti. Gittikleri ülkelerin edebiyat ve sinema dünyalarıyla yakından ilgilenen ikili ve özellikle Mehmet Baydur için bu durum bulunmaz bir nimettir. Kenya'nın başkenti Nairobi'de birçok etkinlikte bulunur Mehmet Baydur ve bir iletişim okulunda sinema ve tiyatro üzerine dersler verir. İkinci oyunu olan ve eşi Sina Baydur'a ithaf ettiği Yalnızlığın Oyuncakları oyununda bu Afrika kentinde tamamlar Mehmet Baydur.
Yalnızlığın Oyuncakları 90'lı yaşlarını süren iki erkek ve bir kadın karakterinin diyalogları üzerine kuruludur. Oyunda hareket yok denecek kadar azdır ve her şey dil üzerine inşa edilmiştir. 90 yaşını geçmiş 3 oyuncunun hareketsiz bile olsa bir saatten uzun bir süre sahnede durması veya o yaşlardaki insanları taklit edebilmenin zorlukları düşünüldüğünde Mehmet Baydur'un bu oyunu sahnelemek yerine okunmak için yazdığı bile düşünülebilir. Eleştirmen Doğan Hızlan da bu düşüncede olsa gerektir ki, Mehmet Baydur'un oyunlarını yalnız seyretmeyin, okuyun, İyi bir yazarın eserlerini ille de sahnede görmek gerekmiyor demiştir.
Mehmet Baydur'un oyunlarıyla ilgili kapsamlı bir değerlendirmeyi tiyatromuzun değerli isimlerinden Profesör Sevda Şener'in kaleminden alıntılarla aktaralım şimdi. Şunları yazmış Türk tiyatrosuna unutulmaz emekler vermeye devam eden Profesör Sevda Şener.
Mehmet Baydur'un oyunları çağdaş geleneksel Türk mizah anlayışının buruk, alaycı tavrını sürdüren, şakayla ciddi arasında gidip gelen, gerçeğin benzerini değil, sahneye özgü oyunsu bir gerçekliği yakalamaya çalışan yapıtlardır. Dilin hünerli kullanışına, sözcüklerin birbiriyle şakalaşıp oynaşmasına tanık olursunuz. Mehmet Baydur'un amacı ezber bozmaktır. Benimsenmiş değerleri sorguya çeker, içi boşalmış doğruları, kalıplaşmış kuralları yerinden oynatmaya çalışır. Seyirciyi oyunun oyunsu tadını kaçırmayan bir düşünme, tartışma, irdeleme sürecine sokar. Onları sosyal rollerin, alışkanlıkların altındaki gerçekleri görmeye çağırır. Öfkesi kalabalığa, hoyratlığa, zorbalığa karşıdır. İddiacılık, kendini beğenmişlik, ikiyüzlülük, doyumsuzluk eleştirdiği zaaflardır. Bu zaafların insanın insancıl boyutunu körelttiğini, onu kuklalaştırdığını gösterir. Zorbalığa, kabalığa, ikiyüzlülüğe karşı çıkarken toplumsal sisteme gönderme yaparsa da hazır çözüm reçetelerine başvurmamıştır.
Profesör Sevda Şener, Mehmet Baydur'la ve oyunlarıyla ilgili değerlendirmelerinde çok önemli saptamalar yaparak yazdıklarında şu başlıkları da öne çıkarır sevgili dinleyiciler.
Mehmet Baydur'un oyunlarında farklı ortamlardan, farklı sınıflardan gelen insanların yan yana getirildiğini görürüz. Yazar, ezberlenmiş düşüncelere bağlanmış olan, kendilerine biçilmiş rolleri oynayanlarla bu rolleri reddeden öfkeli insanları birlikte ele almıştır. Mehmet Baydur, bireyin dramını bilmedikleri bir yere gelmiş, tanımadıkları insanlara rastlamış, tuzağa düşmüş kişilerin durumunda görmüştür. Kimi zaman farklılığını özgürce yaşayan davetsiz bir misafir, bir garip gezgin, garsona benzemeyen bir garson, kimliği belirsiz bir sanatçı, fazla zeki bir bar kızı, gidecek yeri olmayan bir ihtiyar, bilge bir turist rehberi düzene ayak uydurmuş sıradan insanları tedirgin edecek, kimi zaman yörüngesinden sapmış bir uzay aracının kozmonotu, sapa yolda kamyonu bozulmuş bir sürücü, yaşamının son günleriyle kaçınılmaz son arasında sıkışmış bir yaşlı çıkışsızlığının bunalımını yaşayacaktır. Sıradan kişilerle sıra dışı kişilerin karşı karşıya getirilmesiyle ortaya çıkan umulmadık durum çatışmaya dönüşemeyen bir iç gerilim yaratacak, dramatik olan eylemin tıkandığı bu noktada yaşanacaktır.
Profesör Sevda Şener'in de belirttiği gibi Mehmet Baydur'un oyunlarında daimi bir düşünme ve tartışma havası egemendir. Baydur'un öne çıkan oyunlarından biri de Tensing adını taşır. Oyun 1953 yılında dünyanın en yüksek noktası olan Everest tepesine ayak basılmasını konu alır. Everest'in doruğuna çıkan ilk insan olarak bilinen Yeni Zelandalı Edmund Hillary ve rehberlik eden Tenzing Norgay oyunun baş kişileridir.
Baydur bu oyununda Batılıların kurduğu anlam dünyasının içinde kalarak dünyaya yalnızca beyaz adamın gözünden bakmayı eleştirir. Hillary, Everest'in doruğuna çıktığında anlar ki kılavuzu Tenzing ve onun gibi yüzlerce, binlerce Nepalli dağ köylüsü yüzyıllardır bu doruğa çıkmaktadır. Üstelik bir Batılının bu başarısından sonra bir doğal güzellik olan Everest gitgide bir turist çöplüğüne dönüşmektedir.
Mehmet Baydur yaşadığı 20. yüzyılın insanlık açısından acı dolu bir zaman dilimi olduğunu düşünür ve düşündürür. Yalnızca 2 yılını görebildiği 21. yüzyıla ve sonrasına dair Uygarlığın Arka Kapısı başlıklı yazısında da şunları söyler Mehmet Baydur. 21. yüzyılda bitmek üzere sanırım insanlık değerleri açısından fazla olumlu bir zaman dilimi değildi bu. Zaman diliminin olumlusu olumsuzu olmaz, getirip götürdüğüyle zamanı yargılayamazsın mı diyorsunuz? Bilemem onu. Ben 20. yüzyılın 3-5 yüzyıl gibi kısa bir süre sonra bir takım aklı başında kişiler tarafından bir aptallık ve ölüm yüzyılı olarak etiketleneceğini düşünüyorum. İnsanlık gelişebildiği kadar gelişti ve bir yangın yeri yarattı dünyamızda. Ölümle para, ikiyüzlülükle paranoya, silahla uyuşturucu, yalanla çıkar ilişkileri, umursamazlıkla saygısızlık bir yok oluşun horasını tepiyorlar el ele kirpas içinde. Korkusuz ve saygısız insanların ellerindeki kanlı bıçağa bakarak pis pis sırıttıkları bir yüzyıl oldu 20. yüzyıl. 1945'ten bu yana seyrettiğimiz ya da katıldığımız savaşlarda ölen insan sayısı 1. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar bütün zamanların ölü sayısını defalarca katlıyor. Peki umut yok mu? Nazım Hikmet, umutsuz yaşanmıyor derken haklıydı. Umutsuz yaşanmıyor, anımsamadan da yaşanmadığı gibi.
Mehmet Baydur kendini olup biten her şeyden sorumlu gören bir aydın olarak sarılmıştır her defasında kalemine, sonrasında da klavyesine. Mehmet Baydur'un Yangın Yerinde Orkideler adlı oyununda geçen ve şimdi sizinle paylaşmak istediğimiz bir replik de unutulmazdır. Oyunun kenar mahalleli ama dünya vatandaşı olan ismi Nuri şunları der Yangın Yerinde Orkideler oyununun bir yerinde.
Bir kere Zonguldak'a gitmiştim yıllar önce, karanlıkta abicim. Kömür madenlerinde çalışıyordum o zamanlar. Grizu patlar, herkes ölür, geriye kalanlar çalışmaya devam eder. Yine grizu patlar, yine herkes ölür. Geriye kalanlar çalışmaya devam eder. Ama bir gün geldi ki kravatın icadını açıkladım abicim. Kravat abicim, boyun bağı. Hani kravatsız girilmez derler ya, işte oradaki kravat. Madendeydik abicim. İneli 10 saat olmuştu, hepimiz öksürüyorduk. Birisi başlıyordu kısa bir öksürük solosu geçmeye derken bir diğeri katılıyordu. Derken bir üçüncü, dördüncü derken onlarca, yüzlerce, binlerce insan öksürmeye başlıyordu. Senfoni gibi. Feci bir durum abicim. Bildiğin gibi değil. Orada o gün aklıma geldi abicim. Kravat abicim, boyun bağının icadını icat ettim orada, yerin 7 kat dibinde. Şöyle dedim kendi kendime, uygar insan öksürmez. Doğrudur ha. Kaç yüz kere gözlemiştim, o herifler hiç öksürmüyordu. Karıları da öksürmüyordu, çocukları da. Çünkü uygardılar. Neden uygardılar abicim? Ve biz neden uygar değildik ve hababam öksürüyorduk? Ha? Sorarım size ulan dedim kendime içimden bağırarak. Biz neden öksürüyorduk durup dururken? 9. koridorda bir patlama oldu abicim ben bunları düşünürken. Bütün galeri çökmüş. Ertesi günü öğrendim. 44 ölü. Yaralı filan yok. Zaten o meslekte ya ölürsün ya da yaşarsın. İkisini de öksürerek yaparsın ama neden, neden, neden öksürüyorduk acaba? Uygar değildik. Neden uygar değildik? Kravat takmıyorduk çünkü. Anlaman gerekiyor abicim. Kravatlar öksürmez. Bak anlatayım sana. Yıllarca, yüzyıllarca önce, kravatın icadından epey önce kömüre ihtiyaç duyan bazı insanlar, bazı ince insanlar boğazlarına kömür tozu kaçmasın diye boyunlarına bez parçaları bağlamaya başladılar. Basit bir eylemdi bu ama koskoca bir tekstil, mensucat sanayi doğdu bu gereksinimden. Bez parçaları pahalıydı. Yerin 7 kat dibinde kendi ciğerini tükürmek ucuzdu. Dolayısıyla herkes boynuna dolayamıyordu şu medeniyet yularını. Kravat takabilenler yeryüzüne çıktılar. Takamayanlar yer altında kaldılar. O gün orada bunu açıkladım herkese. Kravat kömür tozları boğazınıza kaçmasın diye icat edilmiş ve son derece uygar bir alettir.
İşime son verdiler abicim. Ben de buraya döndüm. Yine kravatın icadı ve muhtelif kullanılışı diye bir kitap yazdım. Yazmak istedim yani. Kağıt kalem zor bulunuyor buralarda. Kravat gibi namussuzum. İşte böyle. Kravat kömür madenlerinde icat edilmiştir.
Mehmet Baydur oyunlarında olduğu gibi hikayelerinde de aynı duyarlılığı sergiler. Profesör Jale Parla'nın Mehmet Baydur'un öyküleri üzerine söyledikleri de çok önemlidir.
Gözün kahverengi suyundaki öyküler Mehmet Baydur'un cesur, sınır tanımayan, sansüre, yasaklamaya karşı olan sanat anlayışının en güzel örneklerindendir. İroni dozu yüksek, mizahla iç içe geçen eleştirisinin hedefinde ukala aydınlar, görmemiş zenginler, kendini beğenmiş burjuvalar ama en çok da zalimler vardır.
Mehmet Baydur'un oyunlarının tamamına yakını yurt içinde devlet tiyatroları, şehir tiyatroları ve özel tiyatrolarda seyirciyle buluşmuştur. Bunun yanı sıra yurt dışında kendi rejisiyle oynanan oyunları da olmuştur. Uluslararası tiyatro etkinliklerinde de üst düzey görevlerde bulunur. Oyun yazarlığı ve hikayeciliğinin yanı sıra sinema üzerine kaleme aldıkları ve köşe yazılarıyla da dikkat çeker. Aynı ironik üslup, keskin gözlem gücü bu yazılarda da vardır ve okura göz kırpar. Türk tiyatrosuna uzun yıllardır oyuncu, yönetmen, yönetici ve eğitici olarak hizmet eden Can Gürzap, Mehmet Baydur'un ölümünün ardından yazdığı ve yayınlanan bir anma yazısında Mehmet Baydur'la nasıl tanıştığını, Baydur'un yazarlığı hakkındaki görüşlerini ve bazı oyunlarının sahnelenme serüvenini de şöyle anlatmıştır.
1984 yılında İstanbul Devlet Tiyatrosu müdürüydüm. Müşfik Kenter'den bir oyun sahneye koymasını rica ettim. Önerimi kabul etti ve bana Mehmet Baydur'u tanıyıp tanımadığımı sordu. Tanımıyordum. Müşfik Kenter bu genç yazarın ilk oyunu olan Limon'u sahneye koymak istediğini söyledi ve Mehmet'in geleceği çok parlak bir oyun yazarı olacağını da eklemeyi ihmal etmedi. Oyunu hemen okudum ve hayran oldum. Sonra Devlet Tiyatrosu'nun o zamanki genel müdürü Turgut Özakman'a durumu anlattım. Çok memnun oldu. Oyunu yollayın, gerekli formaliteleri tamamlayalım, provalara başlayın dedi. Oyunu gönderdik. Turgut Özakman oyunu hemen okumuş ve beni aradı. Cevabı tek kelimeydi. Harika. Oyun kısa zamanda edebi kuruldan geçti. Çok iyi bir oyuncu kadrosu oluşturuldu. Provalar başladı. Sonuç büyük bir başarıydı. Aradan 3-4 yıl geçti. Bu arada Mehmet Baydur'un büyük tartışmalara neden olan Cumhuriyet Kızı adlı oyunu Ankara Devlet Tiyatrosu ve İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda oynandı.
1989 yılında İstanbul Devlet Tiyatrosu yönetiminden bir oyun sahneye koymam için öneri aldım. Mehmet Baydur'un Yangın Yerinde Orkideler adlı oyunuydu. Bana göre en güzel oyunu. Okudum, çok heyecanlandım. İşte orada Mehmet Baydur'la yüz yüze geldim ve tanıştım. Birbirimizi çok sevdik. Bu karşılıklı sevgimiz onun zamansız ölümüne kadar devam etti. Daha sonra Mehmet'in iki oyununu daha sahneye koydum. Düdüklü'de Kıymalı Bamya ve Yeşil Papağan Limited. Bu oyunları da büyük bir heyecan ve mutlulukla sahneye koymuştum. Mehmet Baydur gibi bir yazarın ilk oyununun oynanmasında katkım olmasından ve sanırım bugüne kadar en fazla Mehmet Baydur oyunu sahneye koymuş bir yönetmen olduğum için gurur duyuyorum.
Sevgili dinleyiciler, Can Gürzap yazısının ilerleyen bölümlerinde de Mehmet Baydur'un oyun yazarı olarak öne çıkan yanlarını da şöyle anlatıyor.
Mehmet'in oyunlarını sahneye koymak beni bir yönetmen olarak neden bu kadar mutlu etmişti? Bunu kısaca anlatmak çok zor ama yine de özetlemeye çalışayım. Nefis bir Türkçe. Birbiri ardına oya gibi işlenmiş diyaloglar, sözcükleri kazdıkça altından çıkan ve çıktıkça zenginleşen bir ifade gücü, hınzır bir sorgulama. Köhneleşmiş ve bizi cendereye sokan, bugün de sokmaya devam eden değerlerle inceden inceye dalgasını geçen ve iğneleyen bir anlatım. Saymakla bitmez. Mehmet'in bir oyun yazarı olarak en büyük özelliklerinden biri, söylediği her şeyin önünü arkasını açık bırakmasıdır. Bunu yaparken kendi yazarlık kişiliğinden ve anlatımından en ufak bir ödün vermeden yönetmenin yaratıcılığına pay bırakır. Ben yazacağımı yazdım arkadaş. Bundan sonrası, yani bu oyunu ayağa kaldırıp etli, kanlı canlı hale getirmek de yönetmenin işidir der. Yönetmene sonsuz olanaklar sağlayan bir yazardır sizin anlayacağınız. Mehmet'i büyük oyun yazarı yapan en önemli meziyetlerinden biri de işte budur. Mehmet'in tiyatrosunda bir yönetmen ya da oyuncu olarak kelimelerin altına girdikçe yeni yeni hazineler bulursunuz. Bir arkeolog kazı bölgesinde toprağı kazdıkça birbiri ardına değerli taşlar, madenler ve sanat eserleri bulup çıkardığında nasıl büyük bir haz duyarsa, bir yönetmen de Mehmet'in oyunlarında kelimeleri kazıp anlamın altındaki zenginlikleri bulunca aynı hazzı duyar bence. Kültür ve sanat konusundaki fakirliğimizin ciddi boyutlara vardığı günümüzde Mehmet Baydur gibi doğru düşünen, aydınlığı arayan, donanımlı ve bence dünya çapında bir sanat ve düşünce adamını ona çok ihtiyacımız olduğu bir dönemde ve genç yaşında yitirmek acımıza bir acı daha ekliyor. Tesellimiz yapıtlarının ve düşüncelerinin insanlık kitaplığındaki önemli raflardan birinde yerini almış olması.
Sevgili dinleyiciler, Can Gürzap'ın da içten bir üzüntüyle dile getirdiği gibi bugün anmaya çalıştığımız Mehmet Baydur çok verimli bir çağında 51 yaşındayken 21 Kasım 2001 tarihinde geride kalanlara İstanbul'da hoşça kalın der. Okuyucusuna deyim yerindeyse okumayı yeniden yeniden öğretecek ve sevdirecek kadar zengin ve yeni bir Türkçeyle yazan ve çok az sayıdaki isimlerden olan Mehmet Baydur için de söylenecek en özlü sözü yüzyıllar öncesinden Yunus Emre söylemiş zaten. Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil diyerek. Biz de Türkçemizin unutulmazlarından olan Yunus Emre'nin dizelerinden yola çıkarak adını verdiğimiz programda bugün son dönemdeki kuşağın en temiz ve akılcı Türkçesini kullanarak yazan değerli isimlerden Mehmet Baydur'u anmaya çalıştık sevgi ve özlemle.
Sevgili dinleyiciler, gönül ister ki 50 yıllık ömrüne birbirinden güçlü, sorgulayıcı ve zengin içerikli tiyatro metinleri sığdıran Mehmet Baydur'un oyunları özel tiyatrolarda, ödenekli tiyatrolarda her yıl tekrar tekrar sergilenmeye devam etsin. Her yeni tiyatro sezonunu dünya klasiklerine ait oyunlar ve isimlerle açma geleneğini oturtan ödenekli tiyatrolarımız aynı kadir bilirliliği Mehmet Baydur gibi yerli oyun yazarları ve ustalardan da hiç ama hiç esirgemesin.
Teknik yapımda Yaman Yıldırım, katkıda bulunan Alper Beşe, yapım yardımcısı Furkan Gündoğan'la birlikte spikeriniz ben Seval Yıldırım.
Ve program yapımcınız ben Murat Örem.
Hepinize mutlu bir gün diliyoruz. Görüşleriniz için adresimiz murat.orem@trt.net.tr.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil.
TRT Podcasting yayınını dinlediniz.